Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A dört Lost and Damned'ın dördüncü bölümündeyiz. dördüncü bölüm ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz serimize. En son bir tane helikopteri falan patlatmıştık önceki bölümümüzde yani. Bugün Sub C bir var, ona gideceğiz. Motora bindim. Ama dur dur, taksiyle gideceğim çünkü ta nerede gördünüz siz de, diğer adada.
Do what you're...
Oraya gideceğiz ve onun görevleriyle birlikte başlayacağız bu bölüme. Şu anda taksiye bindik ve oraya doğru gidiyoruz. Bugün dört görev yapacağız.
Here we go. Check, please.
Önceki bölümlerde iki üç görev falan yapıyorduk.
That's what I was looking for.
Bugün dört tane görev yapacağız arkadaşlar. Tabi görevler uzun ama yine de yapacağız bunları. Ha, bilinmeyen numara arıyor. Açayım mı? Açtım, hadi bakayım.
Hello.
Johnny Klebitz.
Yeah, who's this?
Johnny Klebitz.
You tried to offload some smack to a colleague of mine called Charlie.
Charlie'de bir meslektaşıma öğren satmaya çalıştın.
Costly mistake.
Who the fuck is this?
Maliyetli bir hata. Kim lan bu?
Agent Jones, F I B.
Ajan Jones.
We'd like you to come in for a
Bir konuşma için gelmeni istiyoruz dedi. Yeni görev mi çıkacak şimdi? Yok, görev çıkmadı. Önceki bölümde de bu stops'a gelmiştik. Rota dışı. Bu görevimiz ne olacak acaba? Yani bugün dört görev yapacağız arkadaşlar. Çünkü iki üç görevle devam edersek bu seriyi bitiremeyiz. Ya biliyorum tabi görevleri uzun ama montajda kısaltacağım ben artık gereksiz yerleri. Anladınız siz onu. Evet, nereye gitmemi istiyor? İyi tamam, çok uzak değil. Arabaya atladık, şimdi yola doğru çıkalım. Şu an yine yalnız gidiyoruz. Yalnız gideceğimiz zaman taksiyle gidebiliriz çünkü motorcu çetesiyle giderken hep birlikte gidiyoruz. Yani arkadaşlarımızla birlikte önceki bölümlerde görmüştük zaten. Onlarla birlikte giderken taksiye binemiyoruz. Çünkü zaten sığamazlar, binemezler yani, biliyorsunuz bunu. En fazla üç kişi binebilir taksiye ve biz üçten fazla kişiyiz. Kaç kişiyiz şu an hatırlamıyorum ama üçten fazla kişiyiz, o yüzden sığamayız, taksiye binemeyiz. Çok uzak olmadığı için bu arabaya bindim ve o yüzden arabayla gidiyorum. Kaç şehre geçtik mi tamamdır. O kadar uzak olmazsa tabii ki normal arabalarla birlikte gideriz. Ama eğer tabii çok uzaksa taksiye biner öyle gideriz. Çünkü yollar çok uzun, harita da çok büyük zaten, aşırı büyük. Oradan oraya gitmek bayağı uzun sürebiliyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. O yüzden taksiye bineriz ve sıkılmayız. Yol sıkıntısı olmaz. Buraya gelmemiz çok uzun sürmedi. Hemencik geldik. Tam geçeceğim burayı. Yine bir çatışmamız mı var? Hapishanenin nakil otobüsünün kontrolünü al. Girmeme izin verirler mi ki?
Excuse me. Please step back, sir.
Şimdi ben buradan girsem.
It's for your own safety.
Lütfen geç çekilin efendim, kendi güvenliğiniz için. Çatışma mı çıkaracağım ben burada? Oğlum yaptırmayın bana çatışma, ne olur ya. Yapacağım illa değil mi? Aha. Tahmin etmiştim bak.
Böyle kolay bir göreve benzemiyor. Hemen şunları halledeyim de o almam gerekeni alayım. Ulan ne çok adam var ya. Temizle şunları direkt, temizle. Lan bu ölmedi. Öl lan öl. Lan zırh varmış bunda. Eyvah. Oğlum adam zırhlıymış ya la. Kaç kaç kaç, öleceğim, hayır. Aha şimdi ayvayı yedik lan, öleceğiz. Lan hayır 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 hayır. Vurma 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 vurma. Ulan öleceğim be. Çok az canım kaldı. Çelik yeleğim olsaydı keşke. Ah. Lan. Nerede söylüyordum var ya. Nerede söylüyordum. Nerede bu adamlar ya? Dikkatli olmam gerekiyor çünkü bayağı az canım kaldı. Her an ölebilirim. Heh, bu otobüs alacağımız otobüs. Çabuk çabuk çabuk. Bin şu otobüse, bin. Bindik mi? Heh, atla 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 atla. Götürelim çabuk, götür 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 götür. Ha şimdi polislerden kurtulacağım öyle mi? Lan üç yıldızda ben nasıl kurtulacağım bu polislerden? Çok sıkıntılı abi. Çok sıkıntılı. Burada mahkumları kaçırıyoruz. Oo, nasıl görev bu ya? Bu görevde mahkumları kaçırıyoruz hapishaneden. Bu G T A oyunda bu görevde mahkumları kaçırıyoruz otobüsle birlikte hem de. Bayağı mahkum var içeride, bak görüyor musunuz? <laughs> Hayır gidin lan, git git. Sağlığım bayağı az lan, ben neredeyse öleceğim ha. Bir sıksalar bana öldüm demektir. Lan nasıl kurtulacağım bu polislerden? Allah Allah. Bayağı büyük ya. Şu mavi kırmızı yanıp sönen şey. Ve de öleceğim neredeyse bak. Dibime geldiler. Ölme ne olur, gözünü seveyim ölme ölme ölme. Ne olur ölme, hayır. Hadi ne olur ne olur ne olur, görmeyin. Görmeyin. Hadi ne olur. Lan hayır. Ya kurtulamadım.
One hour later, two hours later, three hours later.
Yok yok arkadaşlar, biz bu şekilde kurtulamayacağız. Bunlar sürekli bizim P S P'ye girdiğimizi görüyor. O yüzden hile yazarak kurtulacağım maalesef. Başka seçeneğim kalmadı. Şu an telefonda bu rakamları yazdım ve polisler gitti. Oh kurtulduk be. Valla bu G T A serisinde bu bölümde ilk hilemizi yazdık. Hayır yani bu G T A oyununda polislerden kurtulmak bayağı zor ya. G T A dörtte de öyle zaten biliyorsunuz. G T A dörtte bayağı çektik polislerden. Yani hile yazmadan kurtulmak bayağı imkansız bu polislerden. Daha kötüsü bizim bunlar P S P'ye girdiğimizi görüyorlar. O yüzden tanıyabiliyorlar direkt. Gerçek hayata bağlı olduğu için bu oyun. Bu gerçek hayata bağlı oyun. Bunlar bizim P S P'ye girdiğimizi görüyorlar. O yüzden kurtulamıyoruz kolay kolay. Neyse ki artık kurtulabildik. Yani hile sayesinde. Yazmayacaktım normalde ama mecbur bıraktılar. Şimdi kurtulduğumuza göre nereye gideceğiz? Ha yakınmış, tamam. Artık polisleri atlatabildiğimize göre rahat rahat adamları yerlerine bırakabiliriz. Ulan ta nereye geldim? Bir dakika, burada geçiş yok. Şuradan geçmem gerekecek. Bak şu taraftan. Heh. Geçelim şuradan ve adamları yerlerine bırakalım. Bu arada o yazdığımız hileyi var ya arkadaşlar. Az önce rakamlarla işte yazdık bak.
Hile burada kaydoluyor. Tekrar yazmamıza gerek kalmıyor. Direkt buradan basarız. Hileyi aktif ederiz. Polislerden kurtulmam gerektiği zaman yine böyle yapacağım. Çünkü mecbur bırakıyorlar maalesef. Başka seçeneğim kalmıyor kurtulmak için. Yani kurtulmak bayağı zor hile yazmadan. Evet, bu mahkumları yerlerine bıraktık. Ve mission completed olduk. beş bin dolar. Vay, mükemmel. Yemek yeme yeri yok mu lan, yemek yeme yeri? Yok mu? Şu. Bilek güreşi bu değil. Lan niye yemek yeme yeri yok ya? Yemek yemem gerekiyor, yemek yeri yok. Ben canımı nasıl fulleyeceğim o zaman? İlla ölmem mi gerekiyor? Yemek yeme yeri vardı ya ama G T A dörtte.
Your friends are out to sea, Mister
Tamam, kapat. Ben bir çelik yelek almaya gideceğim çünkü çelik yeleğimiz neredeyse hiç yok. Oraya gideceğim silahçıya, çelik yeleğimi alacağım. Ha, beli çıktı yine. Ne varmış? Bir bakayım. Bir tartışmada senin tavsiyene ihtiyacımız var John. Buraya gel. Tamam, geliyorum. Bir dakika, o stops bitti mi? Ha evet, bitmiş, şimdi fark ettim bak. Bir tek Billy var. O da silahçının yakınında bir yerde. Ama ilk önce silahçıya gideceğim, çelik yelek alacağım. Çünkü önemli. Jim arıyor. Onun mu göre onun görevi mi çıkacak şimdi? Çete savaşı için buluşma noktasını temsil eder. Ama neyse ne, çelik yeleği alayım da gideyim.
In here, pal.
Evet. beş yüz dolar verdik çelik yeleğe. Şimdi Billy'e doğru gidelim. O da bayağı yakınımızda zaten. Lan bu sefer de Ansley arıyor. Dur lan, bu Ansley kimdi?
Johnny boy, John, I need some help.
Biraz yardım lazım.
I ain't got a handout for
Ansley'e git. Bu kimdi ya, ben bunu hatırlamıyorum şu anda. Oo, tam da Billy'e gidecektim. Neyse. Bari almaya gideyim. Hem de kadın da herhalde bu. Çünkü kadın sesi geliyordu. Gidelim onu almaya. Taksiye bineceğim tabii ki. Çünkü yine karşı adada. Burada değil. Evet, geldim. Tamamdır, gidelim oraya. Burada sağlık bulabilir miyim acaba? Sağlık, sağlık yok mu? Aman be. Yok. Neyse, gireceğim buraya. Üst kat açık ve S D bu. Tamam. Bu çatışma değildir inşallah. Çünkü sürekli çalışmayla uğraşıyoruz görevlerde. Nereden çıkacağız yukarı? Nereden, nereden, nereden? Buradan mı? Bir bulamadım yolu. Bu kapı kilitli. Bu değil. Allah Allah. Hah, buldum, tamam, merdiveni buldum. Ben yine silahımı alayım da tetikte olayım. Ne olur ne olmaz.
What the fuck are you doing in here?
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne vuruyor? Lan! Adam bana direkt vurdu ya. Ben daha vuramadan. Ben daha ne olduğunu anlayamadım. Adam direkt vurdu beni. Dur dur, ben onu göstereceğim bu sefer. Görecek o. Bana direkt vurdu. Nerede lan o? Lan bu değil. Dur geri çekileyim bak. Şu hayvan vurdu beni az önce bak. Şu hayvan. Vurdu beni.
Başka adam var mı burada? Beyzbol sopası var elinde hem de. Başka adam var mı? Bunlar düşman herhalde. Ben tetikte olacağım çünkü bayağı tehlikeli gibi görünüyor burası. Burada da bir şey yok. Kapılar açılmıyor. O zaman burası değil. Bir üst kata daha mı çıkacağım? Uyuşturucu bağımlılarını ortadan kaldır. Ha. Evet, yine çalışmaymış bu. Parayı da alalım. Bir sürü param gitti ya öldüğüm için.
Where are you?
Geberin lan, geberin. Benim tabancamın tadına bakın lan. Benim tabancam makineli, taramalı. Dur dur. Başka adam var mı? Tetikte olayım yoksa yine öleceğim. Bayağı bir paramız gitti ya. Ne güzel zengindik. Buradaki paraları toplayayım da bari işimize yarar. Tamam. Hadi gidelim. Evet, kadınmış. Ve yaralanmış gözüküyor. Artık senin iyiyim. Nasıl olamam? Yine tetikte oluyorum çünkü yine her an adam çıkabilir gibime geliyor.
It ain't good for you. You know that.
Bu sefer de ölmek istemiyorum yani. Bu sefer de ölürsem vallahi iyi olmaz. Evet, çıkış burada. Peşimize de adam takılır mı acaba yine? Tamam, gidelim. Nereye? Oho. Yine cehennemin dibine.
Enough of
Ha, iyi. En azından taksiye binebiliriz. Şu taksiye binelim hadi.
idiot. Give me a break, sweetheart.
Gel gel.
I used to fucking love you.
Gelsene gel. Heh. Taksiye bineceğiz. Bin taksiye, bin bin bin. Dur, binmesini bekleyelim.
That's all I know.
Binmesini bekleyeyim ilk önce. Bir yanlışımız olmasın. Bindi mi? Tamam, bindi herhalde, gidelim hadi.
Head over to Babbage Drive.
İnşallah yalnız gitmiyoruzdur. Ta geri dönmekle uğraşamam onu almakla. İyi, güzel binmiş.
This is it. Cool, thanks.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, iki kişi üç kişi binebiliyoruz taksiye. Bu güzel bir özellik yani. Tamam, kadını getirdik buraya. Neydi bunun ismi? Aslı miydi? Öyleydi galiba. Heh, görev tamamlandı. Artık Billy'e gidebilirim. Şu arabayı da alayım hem de. Adam gözlük takmış, hava atıyor.
Dude, the cage is mine.
<laughs> Ver bakayım arabayı, ver ver. Heh. Şimdi Billy'ye gideceğim. Üçüncü görevimizi yapacağız. Bugün o polislere hile kullanmadan asla atlatamazdım. Bu G T A oyununda polislerden kurtulabiliyoruz. Yani bu kırmızı mavi şeyin dışına çıkarsak diyecektim. Jim arıyor. Ne var yine?
Hello there, James.
O mu görev verecek şimdi bize? Ha yok. Aradı sadece herhalde. Neyse. O kırmızı mavi yanıp sönen şeyin dışına çıkmazsak polislerden kurtulamıyoruz arkadaşlar. Bayağı zor yani. Bir de o kadar büyükse, o kadar kocamansa ta nereye gitmemiz falan gerekiyor.
Billy, I just don't see
O oraya giderken de bizi itip kakıyorlar. Aha, işte arkadaşlarımızla gidiyoruz. Hadi bakayım. Dört kişi biriyle buluşmaya git. İyi. Şu de çelikliğin fulüme yardım eder. Önceki bölümlerde de görmüştük bunu.
Billy says we're doing it, so get doing it.
Üzerine yürüyoruz. Üzerine duruyoruz yani. Bu bizim çelikliği arttırmamıza yardımcı oluyor. Bayağı müthiş bir özellik yani. Tekrar çıksa yine duracağım üstüne, çelikliği arttıracağım.
Zaten demin öldüğüm için çelikliğim gitti. Tekrar almakla uğraşmayayım dedim.
You ever had a girl?
Şu anda yarısını yaptık çelik yeleğin. Yani sıkıntımız yok. İyi gidiyoruz. İlerleyen bölümlerde de polislerden kurtulmam gerektiğinde şu telefondan heli açacağım.
Too right, man. Guy like you shouldn't waste his time with all that shit.
Yani öyle kurtulacağım. Çünkü gerçekten zor. Kolay değil bu polislerden kurtulmak bu G T A oyununda. Mesela eski G T A'larda direkt P S P'ye gireriz. Polis yıldızını alırız, kurtulabiliriz. Ama burada bayağı zor yani. Hem üstelik oyun gerçek hayata bağlı. Hani G T A dört olsun, bu Los Angeles G T A on olsun.
Maybe he's starting to calm down.
Onlar gerçekten gerçek hayata bağlı oyunlar. G T A beşte de böyle zaten. Polisler seni gördü mü P S P'ye giremiyorsun, kurtulamıyorsun. Bu polislerden kurtulmak için P S P'ye girdiğimizde bizi görmemeleri gerekiyor ki öyle kurtulabilelim.
I belong to the Triad.
Yoksa hayatta kurtulamıyoruz bu G T A dörtte ve bu G T A dördün yan oyunlarında.
Jim, you're just a font of information, aren't
Bayağı zor yani bu iş. Eski G T A'larda bayağı kolaydı. Burada gerçekten zor arkadaşlar. Çelikliği neredeyse fulllemek üzereyim. Bizi yine uzak bir yere götürüyor sanırım. Nereye gidiyoruz şimdi? Aşağı mı? Ha, evet aşağı. Gidelim gidelim. Çelikliğim de neredeyse fullenmek üzere. Küçücük böyle minnacık kaldı. Bir daha üstünde durursam tam fullenecek demek oluyor.
you? Those days when you hit the roids either, William.
Da bu çok büyük sorun olmaz. Çünkü bayağı çelikliğim oldu yani. Sağlığı arttı görüyorsunuz. Bu özelliği koymaları iyi olmuş. Ta silahçıya gitmekle uğraşmıyorum. Bu motorcu çetesiyle gittiğim sürece, bunun üstünde durduğum sürece silahçıya gitmekle uğraşmıyorum şey geri kalmak için. Ama bu her görevde olmuyor. Sadece bu motorcu çetesiyle birlikte gidersek o çıkıyor alttaki o şey.
Okay, Bill, you think you're so tough? Hop by it. Come on.
Öyle fullleyebiliyoruz. Başka türlü olmuyor. Buluşmaya kadar Lost sayfası ve yarış. Ha, yarış mı yapıyoruz biz şu anda? Benim mi öne geçmem gerekiyor? Çünkü yarış diyor. Hadi bakayım. Hepinizi geçeceğim ulan, çekilin. <laughs> Şu anda en önde ben gidiyorum. Dur, uzak mı yoksa? Ha yok, az kalmış, tamam. Sıkıntı yok. Şu anda hepsinden önde gidiyorum. Hepsinden önde gidiyorum şu an. Bayağı hızlıyım. Üçü arkada kaldı. Bu yarış diyorsa öylesine mi diyor yoksa gerçekten yarışmam gerekiyor? Çünkü yarış diyor altta yazıda. Yani öylesine diyor olabilir. Ama gerçekten yarış diyorsa yarışırım yani. Bayağı geride kaldılar ya. Ölmesinler de ta onca yolu bir daha gelmek istemiyorum. Gelin gelin gel gel gel. Hala iyi durumdalar. Biz de iyi durumdayız. Bana yetişecekler. Aa bak, bir tanesi bana yetişecek şimdi. Yetişecek yetişecek. Bütün mahalleyi, bütün şehri dolaştık yine resmen. Dur dur, sola dön. Dön dön dön. Evet işte geldik.
Well, Bill, I may have...
Ne yapacağız şimdi? Çanta aldık. Triadları ortadan kaldır. Triadlar ooo. Bu çeteyi hatırladınız mı? G T A üçte ve San Andreas'ta vardı. Demek burada da varmış bu triadlar. Tamam, kaldırırız. Ha, düştü adam. Öl bakayım öl. Heh. Dur lan, başka silah geçeyim. Oo, dur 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 dur. Dur o bizden. Bak şu yukarıda.
I don't care if I die!
Lan bana kim vuruyor ya? Ha şu mu? Elinde Savet var la. Dur çıkar bakayım o kafayı çıkar.
This what you want?
Tamam. İşte bu. Hadi kımıldayın. Gidelim buradan. Oo, mermi artmıyor ki bu pompalının. En fazla seksen mermi oluyor. Lan geliyorlar. Dur dur. Oo. Öl bakayım öl. Bir kişi daha var. Oo, headshot. Şurada bir tane var. Oo, mükemmel. Hedef yukarıda gösteriyor. Öl bakayım. Evet. Tamam, çıkacağız çıkacağız, dert etme. Bunlar kendilerini çok iyi savunamıyorlar. O yüzden benim onları savunmam gerekecek. Üstüne bir de arkadaşlarım. Çık çık. Heh. Nerede bunlar? Nereye gideceğiz? Şuradan mı? Bir dakika. Olur karıştı. Ah! Geliyor geliyor. Ulan adama bak. Adam şov peşinde resmen ya. Hareketi gördünüz mü? Adamın yaptığı harekete bak. Şimdi nereden gideceğiz? Ha buradan. Buradan aşağı ineceğim. Tamam. Bir dakika bir dakika. Şuraya pus. Şu adamı indirmem gerekiyor benim. Evet hadi. Sık. Evet öldü. Dikkatli gidelim çünkü bunlarda taramalı tüfekler var. Bizi yerler. Tamam. Bir daha vuracağım. Hadi. Ha tamam, bir tane daha gördüm. Buna kolundan vurdum. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Tamam dur. Hızlıca ineceğim bak şimdi. Hop. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Oh. Yavaş inmeliydim. Düşecektim neredeyse. Lan kaçmayın lan. Nereye kaçıyorsunuz? Dur aşağı hemen inmeyeyim. Öl. Tamam. Lan ölmedi hala. Ölsene. Heh öldü sonunda. Binanın önüne geç. Diyeyim tamam. Hoppa. Evet. Aha polis geldi. Ayvayı yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Kurtulmam mı gerekecek şimdi? Bana tuzak kurdun Johnny. Ha Brian'ı arıyoruz şimdi. Ne yapmamız gerekiyor? Ha motorlara döneceğiz. Tamam motoruna git. Şu an bu adamlayız. Motorlarımıza geri döneceğiz. Her an adam önümüze çıkabilir. Tedbirli olmamız gerekiyor çünkü bayağı adam geliyor yani görevlerde. Motor nerede? Ha yakınımda. Ta diğer tarafa mı gideceğiz? Lan niye motorla gidiyoruz ki? Taksiye binelim gidelim işte.
Beş kişi değiliz ya.
İki kişiyiz sadece. İlla motorla gideceğiz. Bunların taksi sevgisi yok herhalde. Ha şimdi üç kişiyiz. Hadi çabuk gel. Gelmiyor mu? Oğlum gelsene. Dalga mı geçiyorsun? Hadi ya. Allah Allah. Sıkacağım bak kafana hadi. Gel.
Bu ne yavaştır arkadaş. Amma rahat yürüyor. Heh. Sonunda hadi gidelim. Beni takip edin beyler. Heh. Peki nereye gidiyoruz? Oo. Neyse arkadaşlar biz oraya gidelim, orada görüşürüz.
Six hours later.
Evet arkadaşlar, şimdi mekanımıza geldik. Yine upuzun bir yoldu, sıkıcıydı ama siz tabi oraları görmediniz. Zaten hiçbir şey olmadı onun dışında. Sadece yol gittik, ilerledik. Onun dışında hiçbir şey yok.
Guess I gotta take over as chapter president.
Görev tamam mı artık?
When people hear about Billy going down, there's gonna be more pressure on us than ever.
İnsana birinin düştüğünü duyunca üzerimizde her zamankinden daha fazla baskı olacak.
We gotta get through it. Brothers for life, man.
Bunu aşmamız lazım. Ömür boyu kardeşlik dostum.
Lost forever.
Sonsuza dek Lost. Yakında görüşürüz.
See you soon.
Görüşürüz evet. Tamamlandı mı görev? Evet, görev tamamlandı. Şimdi. Ha, Billy tutuklandı. Artık The Lost Motorcycle Club'ın başkanısın. Club'ın başkanı olduk ya. Ne güzel. Şimdi gym'e gideceğiz. Bir görevini yapacağız ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. dört görev yapacağımızı söylemiştim. Ve şu anda dördüncüye gidiyoruz. Taksi bulabilirsem diyecektim. Buldum bile. Billy artık grubumuzdan olamayacak. Yani öyle gördüğüm kadarıyla tutuklu yazdı az önce yukarıda. Ara sahneleri izlemediğim için bilmiyorum tabii ki. Ama ara sahneleri de izlemek çok sıkıcı zaten. Bayağı uzun sürüyor.
I ain't got all day.
Yani boş muhabbetler olsun, çok uzun sürmesi olsun. Sıkıcı izlemek. Giriyorum.
I'm just an American.
Ne yapacağız şimdi? Angel minibüsünü havaya uçurmak için boru bombalarını kullan. Aa, bana bomba vermişler. Bunları havaya mı uçuracağım? Demeli araçlardan boru bombaları atabilirsin. Şurada motora atlayayım ve gideyim direkt. Bu bombayı da hiç görmemiştim daha önce. Bununla minibüsleri havaya uçuracakmışız. Dur ilk önce hangisine gitsem, şuna gideyim. Zaten bu görev bitince videomuzu da bitireceğiz. Şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Oradan gitmedim çünkü aşağı gidiyor. Oo, motorla bayağı hızlı gidiyorum. Sağa dön. Evet, ilk minibüse yaklaşıyorum. Kesin orada koruma falan vardır. Yalnız değildir o minibüs. Kesin koruma vardır. Lan hareketli mi? Ana hareketliymiş la, ben hareketsiz sanıyordum. Nereye gidiyorsunuz lan, buraya gelin. Heh, ilk minibüsü gördüm. Şunları ilk önce bir durdurayım.
You're fucking dead man!
Heh, şoförü vurdum, tamam. Dur şimdi bombayı atacağım. Kaç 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 kaç. Patlayacak şimdi.
Up yours, you A O D pussies!
Evet. İlk minibüsü patlattık. Şu hedef şeyini bir kapatayım. Kafamı karıştırmasın. Heh. Şimdi ikinci minibüse doğru gidiyoruz. Ya ben tahmin etmiştim koruma olduğunu. Minibüsün içinde. Şimdi ikincisi. Ha, yaklaşmışım, tamam. Dur hangisi? Vallahi kafamı karıştırmasın. Hedef koyacağım. Oho. Ta nereye gidiyor oğlum bu ya? Harita o kadar büyük ki. Heh, şimdi yakaladım bak altımda. Allah! Gel lan buraya. Ha. Minibüsün arkasında adam. Vur şunları, vur vur. Allah! Düşeceğim.
Vurayım şu şoförü. Lan dur. Hadi artık. Heh, öldü. Şimdi bombayı atıp hemen kaçmalıyım. Allah, kaç kaç kaç, yanlış yere attım. Patlar mı? Patlamadı çünkü yanlış yere attım. Dur bir daha gel yavaşça. At. Kaç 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 kaç. Hadi oğlum patla artık.
Fuck you, deadbeats!
Heh. Şükür. Şu sonuncu aracı yakalayacağım da ta nereye gitmiş arkadaş. Bayağı aşağıda bir yerde. Onu da patlatırsam görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Allah Allah, adam nereye gidiyor ya? Bayağı bayağı aşağı gidiyor. Ta nereye getirdi beni ya? Heh, işte orada. Şimdi yakaladım. Bunu da patlatırsam görevimiz tamam olacak. Oha. Kaç kişi koruyor lan bu minibüsü? Bana engel olamazsınız lan. Evet. Şimdi onları da öldüreceğim ve minibüsü patlatacağım. Ama bunlar kaçıyor ya. Çok hızlı kaçıyor. Taramalı tüfek olsaydı baya baya harcardı beni. Tabanca o kadar zarar veremez bana. Evet. Şimdi patlattım mı görev tamamdır. Atıyorum bombayı. Attım. Kaç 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 kaç.
Up yours, you A O C pussies!
Evet, işte bu kadar. iki bin dolarımızı aldık ve arkadaşlar bu videomuz artık bu kadar. Bu G T A dört Lost and Damned'ın dördüncü bölümüydü. dört tane görev yaptık bugün. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize bakın. Bay bay.
Jonathan? Job done, my man.